Herkese uzun zaman sonra yeni bir videodan merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Böyle bir buçuk ay kadar oldu zannediyorum. YouTube'da yoktum. Çünkü eşimin ailesi geldi. Ailemize yeni bir üye katıldı. Tabii eşimin kardeşinin çocuğu oldu vesaire. Böyle onlarla ilgileniyorduk. O yüzden YouTube'la hiç ilgilenemedim. Şimdi bugün böyle bir Enis'e dolaşmaya çıkıyoruz. Alışveriş yapacağız. Aynı zamanda dedim uzun zaman sonra birazcık video çekeyim. Kendimi tamamen unutturmayayım size. O yüzden şimdi hazırlandım. Dışarı çıkacağız. Şöyle giyindim. Şimdi çıkalım dışarıya hep birlikte. Hava aşırı sıcak. Dışarıda görüşürüz o zaman. Çok sıcak değil mi? Havayı da göstereyim size. Gel böyle. Çok güzel bu. Hı. Bak bundan alalım mı banyo için?
Aşırı
Sıcak ve aşırı kalabalık. Bilmiyorum beni duyabiliyor musunuz ama 29 derece hava şu an. Ki bence çok daha sıcak olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen şurada DM var. Oradan birkaç alışveriş yapacağız. Başka nereye gideceğiz bilmiyorum. Öyle yani. <laughs> Kaufland'a gideceğiz bir de. Şimdi buradan alışverişimizi yapalım. Bu sıcakta. Ondan sonra inşallah biraz dolaşırız diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Tahammül seviyem ne kadar. Şuna bakın. Ve tost.
Çok havalandı.
Şimdi alacağım bir tanesini de. Ama hangisini bilmiyorum. Şu büyüğünü alalım. Şunu alıyorum. O zaman bir tane de bir tık. Sana sabun alacağız. Deodorant falan bir de. Gel.
Bak nasıl kaldırmış şurayı.
Hı? Ay.
Nasıl kaldırmış, tekneyi şeye koyacak.
Evet.
O tekneleri kaldırmak için işte orada.
Hı. Şurada teknesini yıkıyorlar. Bu arada biz Mos'a geldik. Kahve aldık şöyle DM'den. Kahve içeceğiz. <laughs> Alışveriş molası. Burası normalde liman, değil mi?
Hı?
Normalde burası liman.
Yani böyle burada bütün tekneciler teknelerini şey yapıyor.
Küçük bir liman yani. Şurada böyle. Burası yazın böyle full ama kışın bomboş. Biz genelde buraya geliyoruz kahve içmek için. Çünkü ileride böyle şey var. Oturmak için alanlar var. Ve aşırı serin.
Bak şimdi
Yazında, kışında donuyorsunuz orada oturunca. Gel biraz da şuradan yürüyelim.
şöyle kahveyi biliyorsun, göstermiştim sana buradan. Bunu çekiyorsun.
Evet, tamamen çıkıyor.
İşte plastiğini ve şeyini, kağıdını ayrı atmak için.
Ayrı atıyorsun.
Biliyorsunuz çok şey, doğayı çok düşünüyoruz.
Böyle bir yer. Hı? Aynen. Yani Almanya'da düşünüyorlar tabii. Biz çok düşünmesek de ama ayrıştırıyoruz mecburen. İşte böyle çok güzel bir yer burası bakın. Hava sıcak ama burası çok serin. Belki ileride biz de böyle bir tekne alırız. Tabii bu kadar küçük değil. <laughs> Daha büyük.
Onlar ama biliyorsun gene böyle 20 ile 30 bin euro civarında.
Ben böyle küçük tekneyi ne yapayım? Yani. Burada da taşıyorlar teknelerini.
Bak şuradan mesela şöyle bir şey.
Oh, bakın uçak keyfi yapan biri vatandaş.
Bak.
Şurada birileri çıkıyor. Şurada bir aile var. Yine ayakkabıma taş doldu.
Gene bu ayakkabım ya. Olsun, çıkartırım ben.
Maalesef. Yalnız herkes çökmüş. Boş yer var mı acaba?
Şöyle dolaşıyoruz.
Burada da bir aile hazırlık yapıyor yüzmek için. Açılacaklar herhalde.
Çünkü Beni aynı yere atacağız.
Tamam, ben geçiyorum böyle. Ay, bulutlar falan gerçekten efsane gözüküyor şu an. Titanic'teki kadın geliyor. Sebze tarafına gidelim gel. Böyle meyve. Soğan herhalde burada. Ama bitmiş gibi gözüküyor.
Boş gibi geldi.
Evet, boş zaten.
Diyor bir şey
Mor soğan bitmiş burada. Açık paketler kalmış. 1 euro ya, çok ucuz. Hemen almış insanlar.
Tamam, bunlar da 2 euro kötü değil yani.
Yo, böyle soğan evde var. İhtiyacım yok mor soğan.
Ha, yok.
Salata için sadece alacaktım. Domates falan da yok. Bak, herkes erkenden bitirmiş ya. Şaka gibi. Biz bunu çok seviyoruz. Şöyle karışık sebze var içerisinde ve soslu hazır. Bir de İtalyan usulü var. Böyle farklı. İster misin?
Yok ya. Biraz
Kabak falan var ya içinde, sen onu beğenmezsin. Şimdi son durağımıza gidiyoruz. Oradan eve geçeceğiz. Eve geçtiğimizde de size neler aldığımı göstereceğim inşallah. Böyle çok fazla büyük bir alışveriş yapmıyoruz bugün. Normal böyle eksiklerimizi falan alıyoruz. Çünkü zaten daha yeni alışveriş yapmıştık. Öyle. Ekstra acılı var istiyorsan.
iki tane alalım.
Evet, bir tane yeter. Bunu alma diyorsunuz ama valla alıyorum yine de. Çünkü başka seçeneğim yok. Evet, tekrar herkese merhaba. Alışverişimizi bitirdik. Eve geldik. Şimdi neler aldığımı size göstereceğim inşallah. Şöyle şimdi poşetten başlıyorum. Yoğurt aldım. Böyle küçük paketlerde olan dörtlü yoğurtlardan aldım. Sonra Limon aldım böyle. Şöyle soda aldık. Biliyorum bu tuzlar sağlıklı değil diyeceksiniz. Ama normal kaya tuzu da var evde. Fakat bunu da alıyorum. İki tane böyle enerji içeceği aldım. Böyle iki şişe aldım kola. Ve yine soda aldım. Bir tane şöyle bir zeytinyağı. Bir de böyle onlu bir yumurta aldım. Şeftali. Sanırım 1 kilo. Aynen. 1 kilo şeftali. Ve muz. Ben muzları böyle yeşil alıyorum. Bir de sarılar hemen bozuluyor ama yeşiller hemen bozulmuyor. Ve ilk poşeti bitirdim. Şimdi başka bir poşete geçiyorum. İki tane şöyle cips aldım. Bir tane tuzlu, bir tane paprika biberli. Şu salata sosu İtalyan usulü. Bu çok harika bir sos. Bunu hiç denemedim ama deneyeceğim. Bir de böyle bir tane aldım. Bir tane şöyle labne aldım. Ve şu salata sosunu da ben seviyorum. O yüzden bir tane de bundan aldım. Böyle bir adet suda ton balığı aldım. Ve şöyle bir kutu kahve. Böyle bir ekmek aldık. Şöyle bütün bir ekmek markette kestik. Bir de Enes kendisi için şöyle bir ekmek aldı. Sonra şu ekstra acılısını çok seviyoruz. O yüzden bir kutu bundan aldık. Ve kendime şu mini twisterlardan aldım. Bunları hemen dondurucuya atıyorum. Şunu 1 euroya Action'dan aldım. Aynısı Kaufland'da 5 euroydu. İki tane de pizza için alıyorum bu arada ton balıklarını. Böyle yağda ton balığı aldım 2 adet. Böyle bir sabun aldık. O yüzden kendime bu Balea'nın deodorantını alıyorum. Ve şöyle bir sabun. Bir tane de şöyle avokadolu bir sabun aldık. Şu temizleyicisini kullanıyorum. Bu da oda kokusu. Böyle şey lavantalı bir koku. Deneyeceğim bakalım nasılmış diye. Bunu da Action'dan aldım bu arada. Ve şöyle ahşap askılar aldık. Askıya ihtiyacım vardı çünkü. Plastikleri kullanıyorum ama onlar hemen kopuyorlar. Ahşaplar da çok fazla dolapta yer kapladığı için sevmiyorum. Ama başka seçeneğim yoktu, o yüzden bunu aldım. Sabun aldık.
Bir sürü sabun almışız. Bir tane de şöyle büyük boy Pril bulaşık deterjanı aldım. Ve şöyle annem için hediye. Türkiye'ye gideceğiz Ağustos'ta. Banyo için bir sabunluk ve fırçalık aldım. Böyle set yaptım. Bu aralar kahvaltı hazırlamaya üşeniyorum kendime. O yüzden şöyle hemen atıştırmalık bir şey aldım kendime. Bunun adını unuttum bu arada. Gevrek mi diyorduk? Öyle bir şey. Böyle domates aldım. Bu ayranları çok seviyorum. Böyle 3 tane aldım. Alırken de göstermiştim. Şu Meksika usulü sebzeler var. Aynı zamanda soslu bunlar. Bunlardan böyle 3 paket aldım. Çünkü aşırı seviyoruz. Bunları da hemen dondurucuya atıyorum. Ve şöyle bütün bir tavuk aldık. Hemen göstereyim. Şöyle helal sertifikalı bir tavuk. Şöyle 2 tane nohut konservesi aldım. Bir tane şöyle ne deniyor? Organik elma sirkesi aldım. Şöyle bir şişe. Bütün alışverişim bu kadardı. Bir tane de böyle mutfak rulosu aldım. Ve alışverişimiz bu kadardı. Hepsi böyleydi. Ne kadar ödemişim? Hemen söyleyeceğim. Kaufland'da 18 euro 15 cent ödemişiz. DM'de 14 euro 45 cent ödemişiz. Lidl'da da 51 euro 93 cent ödemişiz. Ve gördüğünüz bütün alışveriş böyle. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Sonra hemen geliyorum. Ve geldim. O kadar çok fazla bir sıcak, bir nem var ki ve zaten uyarılmıştı hava durumundan. Böyle bu hafta çok fazla nem olacak diye. Gerçekten aşırı derecede çok sıcak. Dışarıya çıktığımızdan beridir bu arada karnım ağrıyor. Neden bilmiyorum. Sanırım hem çok rüzgar var hem de çok sıcak diye böyle oldu. Böyle hiç enerjim yok. Zaten bu aralar sıcaktan dolayı hiç dışarıya falan da çıkmak istemiyorum. Ve yoğun bir temponun içerisindeydik. Eşimin ailesi bizdeydi. Biz böyle onları ziyaret etmek için Enes'in kardeşine falan gittik, geldik vesaire derken bayağı yoruldum. Öyle şimdi böyle aslında birazcık sizinle sohbet etmek falan istiyordum ama bugünlük videoyu şimdilik kapatıyorum. Ondan sonra inşallah tekrar açacağım videoyu. Yani başka bir gün tekrardan açarım. Böyle muhabbet ederiz. Bu arada sormak istediğiniz, Almanya ile alakalı merak ettiğiniz şeyler, bildiğim eğer şeylerse ya da araştırabileceğim şeylerse cevaplamak isterim. Böyle yorumlar kısmına yazabilirsiniz hepsini. Öyle. Bu arada inşallah 20 Ağustos'ta Türkiye'ye geliyorum. Bunun için çok heyecanlıyım. Çünkü daha yeni demeyeceğim de böyle birkaç ay önce Türkiye'deydim. Şimdi tekrar gelmem gerekiyor. Bu yüzden çok heyecanlıyım.
Gittiğimde inşallah sizin için böyle güzel videolar çekeceğim. Ondan sonra neden gittiğimi de görmüş olacaksınız. Olduktan sonra sizinle paylaşacağım inşallah. Öyle. Şimdilik videoyu burada kapatayım. Başka bir zaman açayım. O zaman sohbet edelim. Bu arada bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.